P K K silah bıraktı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi P K K'nın silah bırakması gayet olumlu. Yani barış açısından gayet olumlu. Ama bir de say-, öbür sayfanın öbür yüzü var. Adamlar kırk yedi senedir bu ülkede bir Kürt sorunu var diye bir kavga var. Şimdi tek taraflı P K K silahı bırakacağına ben inanmıyorum. Yani kendilerini Kürt vatandaşlar kendilerini güvenceye almadan bu işin sonu geleceğini bilmiyorum. Yani yazılı bir mutabakat olabilir. Devlet tarafından herhangi bir güvence şart. Adam sen silahlar bırak getir bıraktık. E, ne olacak? İki gün sonra ne olacağını bilebiliyor musun? Devlet olarak senelerce dağda dolaşan adama güvence verebilecek misin? Adamlar sorunlarını çözebilecek miyiz? Sorunları çözebilirsek demokratik çerçeve içinde hakla, hukukla, adaletle sorunları çözebileceksek çok güzel olur barış. Barış hepimiz istiyoruz. Bunca can kaybolmuş. Binlerce askerimiz şehit olmuş. Öbür tarafta şehitler, onlar da bizim insanlarımız. Kürtler de bizim evladımız. Kürt kız aldık, kız verdik, akraba olduk, içli dışlı olduk. Onlar yok sayamayız ki.